Bir sayının 5 fazlasının parantezi kapat 3 katı 60. Ne yapıyorum çocuklar? Parantez içine geçmeden önce burada 3 katını bir önce atıyorum. Yani 3'e bölüyorum. X artı 5 bir bütün halinde hareket ettiği için bunu yapıyorum çocuklar. Eşittir 20'ymiş. Şimdi parantezden kurtuldu artık. 5'i karşıya atabilirim. X eşittir 20 eksi 5, 15. Tamam mı çocuklar? Devam ediyorum. Ardışık 3 doğal sayının toplamı 75 ise bu sayılardan en büyüğü kaçtır? Ardışık dediği için bir tanesi x, bir tanesi x artı 1, bir tanesi de x artı 2 olur çocuklar. Bu 3 sayımızın toplamı kaçmış? 75'miş. En büyüğünü soruyor. Yani x artı 2'yi soruyor. Unutmayın. Şimdi 1, 2, 3 x'imiz var. Artı 3 eşittir 75. 3'ü karşıya eksi olarak attım. 3x eşittir 72 kaldı. 72'ye bölersem x eşittir 24. Bu en küçük sayı çocuklar, unutmayın. Biz çünkü en küçük sayıya x demiştik. En büyük sayı da x artı 2 idi. Yani 26'ymış. Tamam mı çocuklar? Bir tane daha çözelim. Bir sınıftaki kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerin sayısının 2 katından 1 eksiktir. Bu tarz sorularda hemen şunu yapın çocuklar. Erkeklere x, kızlara da 2 katından 1 eksik dediği için 2x eksi 1 diyorum. Sınıfın toplamı 29. Yani bu ikisinin toplamı da 29'muş. Erkek öğrenci sayısını bulun diyor. Şu işaretimi koyayım ki karıştırmayayım daha sonra. Yani x'i soruyor. 2x 1x daha 3x eksi 1 eşittir 29 çocuklar. Eksi 1'i karşıya attım artı 1 olarak. 3x eşittir 30. Her iki tarafı 3'e bölüyorum. X eşittir 10. Yani erkek öğrenciler 10 tane. 10 kişi. Tamam. Son sorumuz. Bir sınıftaki öğrenciler sıralarına ikişer ikişer oturduklarında 7 öğrenci ayakta kalıyor. Üçer üçer oturduklarında ise 2 sıra boş kalıyor. Çocuklar bu tarz soruda ne yaparım? 7 öğrenci ayakta kalıyorsa x bizim öğrenci sayımız olsun. 7 öğrenci ayakta kalıyor. Yani x eksi 7, 7 kişiyi çıkardığınızda aslında 2'ye tam bölünüyormuş değil mi? İkişer ikişer oturduğunda. Eşittir. Üçer üçer oturduklarında ise 2 sıra boş kalıyor. Çocuklar sınıf mevcudunu sıra sayısına bölersem ya da şuradaki öğrenci sayısını sıra ikişer ikişer dediği için 2'ye bölersem sıra kaç sıra olduğunu buluyorum değil mi? Burada da aynı şey geçerli. Şimdi 7 öğrenci üçer üçer oturduklarında ise 2 sıra boş kalıyor. Sınıfta x tane öğrenci vardı.
Üçer üçer oturduklarında 2 sıra boş kalıyor. 2 sıra ekledim. Çünkü bu sıra sayısıydı. 2 sıra daha boş kalıyormuş. Buna göre sınıf mevcudunu bulunuz. Bunun paydasına 1. Çocuklar paydaları eşitleyeceğim öncelikle. Bunu 3 ile, 2 ile ve 6 ile. Bunu dağıtacağım. 3 ile çarptığımda şu şekilde dağıtırım çocuklar. 3x eksi 21 eşittir 2x artı 12. İşlemim bu hale döndü. Tamam mı? Bu çok önemli bir soru çocuklar. Bunu işaretleyin. 2x'i bu karşı tarafa attığımda x olur. 21'i de 12'nin yanına attığımda çocuklar 33 eder. Şimdi size bir soru. Bu x sınıftaki öğrenci sayısı. Peki benim şuradaki şartımı sağlıyor mu? Bakalım mı? 33'ü 3'e böldüğümde 11 sıra. Değil mi? 2 sırada boş kaldı. Aslında sınıfta 13 sıra varmış. Peki ikişer ikişer oturduklarında 2 kere 13 26 öğrenci. Ama 33 öğrenci vardı. 7 öğrenci de ayakta kaldı. Gördük mü? Sağlamasını da yaptık. Demek ki doğru bulduk. Öğrenci sayımız yani sınıf mevcudumuz 33'müş. Şu denkleme çok rica ediyorum tekrar göz atın. Şimdilik hoşça kalın.